Oda numarası kaçtı?
446.
Burası.
446.
Arzu. Aman yarabbim.
Ne oldu kızım burada? Kim yaptı bunu sana?
Ne oldu? Kim yaptı bunu?
Mahir'in metresi. Beni öldürmek istedi. Mahir'den ayrılmam için beni tehdit etti.
Kim o? Kim? Metresi kim? Arzu metresi kim?
Özlem. Özlem.
Kızım, yürüyebilecek misin? Ambulans çağıralım.
Yok. Ambulans çağırmayalım babacığım. Yoksa işin içine polis girer.
Girsin, cezasını çeksin.
Sadece Özlem çekse cezayı iyi. Bu durum basına, magazine sızdığı zaman itibarımız yerle bir olur. Her şeyden önemlisi Melisa yıkılır. Lütfen ne olur bunu kimse bilmesin.
Ben bu işi burada bırakmam ama.
Tamam bırakma. Bırakma babacığım ama başka türlü halledelim, olur mu?
Ben ne yapacağımı biliyorum. Doktor Akif'i ara, hemen buraya gelsin, müdahale etsin. Şoför sizi eve bırakır.
Sen ne yapacaksın peki?
Bu rezaleti temizleyeceğim. Özlem gelmeyecek.
Baba.
O kadının aile dostumuz olduğunu, rahmetli babasıyla şirketi kurup bu hale getirdiğimizi, abisiyle ortaklığımızı, hepsini bir kenara bırakıyorum. Aslında bırakılmaz ama şimdilik bırakıyorum.
Ben açıklayabilirim baba, ben.
Seni daha önce de uyarmıştım. İhanetin, alçaklığın izahı yoktur. Ama sen karına, kızına ve dostlarına ihanet ettin. Aslında sana bunu anlatmak için koskoca adam olmana bakmam. Şurada şu kadar insanın içinde seni eşek sudan gelinceye kadar döverdim ama sen bunu anlamazsın. Sende o kadar adamlık yok.
Baba ayıp oluyor.
Başlarım lan ayıbına. Ayıptan anlayan adam olsaydın böyle bir rezalete sebep olmazdın. Koca adamım. Şirket yönetiyorum. Zenginim. Güçlüyüm diyorsan sahip olduğun her şey bana ait. Paranın da şirketin de kontrolü hala bende. Ama sen bütün bunları bile bile her şeyi riske atmışsın. Anlaşılan kaybedeceklerin senin için önemli değil.
Hiç öyle şey olur mu baba?
Bence de olmaz. Olmamalı.
Hatalıyım. Özür dilerim.
Benden değil. Karından özür dile. Bundan sonra Özlem'le veya başka bir kadınla ilişkin olduğunu duyarsam, karını, aileni utandıracak herhangi bir hareketini görürsem seni evlatlıktan reddederim. Bu gece eve gelme. Eğer yarın geleceksen adam olarak çık karşımıza. Otur yerine.
Bırak beni. Hayır. Hayır. Hayır.